Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte prototipe devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Elizabeth Green'i midemize indirmiştik. Ondan sonra burada bir görev çıktı. Hadi direkt görevimize girelim. Yine telefonda bir görev. Bakalım ne diyecek telefondaki dayı.
McMullen's gone to ground. You've come too close too many times. But you have an advantage Blackwatch doesn't know about. Your growing immunity to blood tox. I think the key to McMullen is this. Attack the blood tox facility head on and let them think they have you. When they think they're in control, they'll bring you to McMullen.
Plana gel abi.
How do you know all this?
Oo, Alex Bey. otuz üç onu öyle atmayalım efendim.
No idea of what I'm up against.
<laughs> Ne güzel plan lan yalnız abi. Planı ben bile sevdim. Hani adamın kim olduğunu bilmesek de planı sevdim ya. Güzel plan ha. Ötmeyin ötmeyin durun cızık cızık. Evet, bahsedilen yere geldik. Bakalım ne görev verecekler.
So this is where blood tox comes from.
Aha. Öyle mi oluyor?
This place needs to come apart piece by piece.
Filtreleri yok et diyorlar abi. Selam beyler. Evet, ilki kırıldı. Aa! Selam beyler. Oha. Ulan bunların da beni yakalaması, dövmesi falan benim gıcığıma gidiyor ya. Bence şuradan bir tank çevirmek daha mantıklı. Niye biliyor musunuz? En azından zehirlenmeyiz. Değil mi? İçeride gaz duruyor tabi. Ne oluyor lan? Allah Allah, kontrol kafasına göre gidiyor abi. Benim dışımdakiler sürüyor tankı. Ne kadar ilginç. Aha. Merhaba merhaba. Doğru doğru, biz biz kötü insanlarız biz. Sormayın. Yok oldu. Ulan selamun aleyküm. Merhaba askerler. Nasılsınız? Oo, bunlar da yok ediyormuş lan. Oğlum harbiden süperler lan adamlar. Allah var. <laughs> Adamlar süper çıktı Rıza baba. Okeydir. Bunlar benim saldırılarıma bağışıklı değil değil mi? Tabi lan. O saldırıya bağışıklık mı olur değil mi abi? Gel bakayım böyle. Çıkın oğlum. Çık pilot kardeşim çık. Sen de çık yardımcı pilot kardeşim. Bu helikopter tamamıyla bana ait. Helikopterde alçalmayı niye V tuşu yaparsınız ki abi? Mantığı nedir onu anlamadım yani. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz kimsiniz? Şuraya inelim. Aa.
Buradan vuruyor değil mi lan bu? Kesin yani. Sonradan tam tersi bir şey çıkmasın da abi.
Tox perimeter is compromised. We now have multiple openings. Be aware.
Aha.
Updates on your B F interface.
O ne lan? Ha, helikopterle süper asker gönderiyorlar, anladım. Ben de diyorum o ne abi? Başka ne olacak değil mi? Tabi.
Package request confirmed.
Mantıklı.
Sending Delta Team to your twenty. Over. Perimeter is compromised.
Ulan selamun aleyküm.
Now have multiple openings. Be aware.
Yeah.
Updates on your B F interface.
<laughs> Tamamdır abi, bayağı kırdım. Güzel, o filtre de burada.
Now is my chance.
O da gitti.
I have visual on primary.
Aha. Teslim mi olacağız lan?
Target the tank!
Harika. Biri bir şeyler akıl etti.
He's neutralized. You know the drill.
Oha.
I want this in the storage unit ten minutes ago. Bring in the bird. We're moving this to the director. Now!
Oğlum <laughs> güzel planmış.
Hi, boss.
Merhaba. <laughs> Merhaba merhaba.
That is a foolish thing to do. You know who I am, and you know what I do.
You were always so smart. You were ready to give up all our secrets.
So you infected me.
No, no. Are you insane? But you always were a lateral thinker. Plans within plans.
Put down the vial and back away.
Alex Mercer died.
Aa.
He died threatening to release the most deadly virus in history on the people of New York.
Oha.
You died in Penn Station, but the virus found its way into your bloodstream. And here you are, filling in the blanks. We were trying to figure it out. You just wanted to bring it all down. But this isn't what you came here for, is it? You want to know what happened at Hope, Idaho. You want the truth. I know the secret.
Listen, there's nothing else you can do to hurt me.
Oo. Dayımız kendini infaz etti.
Rahmetli konuşmak yerine kendini öldürdü abi. Ne kadar ilginç değil mi? Ne kadar cins bir yerde görev başlıyor değil mi? Bakalım bu seferki görev neymiş? Ben de merak ettim. Yine telefon. İlginç.
I thought it was time we talked.
Oo.
You don't want to do that.
Oha.
I've done your job for you. I've broken the back of the infection.
In a few hours, this whole place will be glass.
Even Randall's not crazy enough to nuke Manhattan.
You're wrong. He was at Hope in sixty-nine. He'll do anything to stop the infection. If you help me stop him, you get your secret.
There's no way to get to that ship without being blown out of the sky.
I have a way. Randall wants a colonel named Taggart. He sent me to find him. He's our key onto the Reagan. Taggart's massing a large force of helicopters at these locations. If we don't move now, he'll muscle his way out of Manhattan in a fleet of helicopters, and Randall might not be able to stop him. Mercer, take out the helicopters. I'll try and pin down Taggart's location, and don't let any of them get out of the city. Taggart could be on any one of them.
Why does it seem like I'm getting the short end of this deal?
Ne kadar ilginç.
There's access to the helicopters, he can get out anytime he wants.
Beklediğimiz adam beklediğimiz adam çıkmadı.
I can fix that.
Helikopterleri imha etmek bizim işimiz mi? Geliyor abi. Okeydir. Düşürdüm valla. Evet, üstten havalanan başka bir geri zekalı daha. Ulan şu helikopterler beni niye vuruyor, ben onu anlamadım. Hayır, benim sizde hiçbir işim yok. Neden beni vuruyorsunuz? Oha lan, buradan vurdum ölmedi abi.
Nothing left.
Bu da gitti abi. Paket. O da gitti. Şuna bir tane çektik mi? Vallahi çektik. O da gitti abi. Ve göreve geldik. Helikopter görevinde bir sıkıntı oldu. Anlamadım, orada bir salaklık oldu. O yüzden sinematiği size çevirme fırsatım olmadı. Kusura bakmayın. Oyundan kaynaklı bir sıkıntı var. Eski olduğu için midir nedir anlayamadım daha, hala çözemedim bu oyunu. Bir salaklığı oluyor arada.
Taggart's air power is crippled. He's gonna make a run for it on the ground. The rogue Blackwatch units are massing at one of his bases and setting up roadblocks to allow him to get to the Brooklyn Bridge. He'll try and push through there. We need to hit him at the base now, before the defenses are complete. Force him out of his hole. When he makes a run for it, consume him. Keep the pressure on, and he'll keep running. But don't let him escape. If he makes it out of Manhattan, our ticket onto the Reagan is gone.
He doesn't have a chance.
İnşallah Alex Bey. Öyle delikanlı delikanlı konuşmayla olmuyor. Selam merhaba üst bey. Askeri üs müsünüz öyle diyorlar. Ben pek inanmadım. Bana hurdalık gibi geldi. Aha. Yıkıldılar efendim. Çok ağır darbe aldık diyor. Oo. Patlaya patlaya geliyorlar abi. Kaçıyor değil mi? Kaçıyor kaçıyor. Göt yemedi kaçıyor şerefsizin. Hayır, işi zorlaştıran şu şerefsiz tankları biliyor musunuz? Yani kırıl diyorum kırılmıyorlar. Ulan kibarca rica ediyoruz işte, kırılsanıza. Tamamdır. Köprüye gidiyormuş. Şimdi hallet işini diyor. Halledeyim hemen. Hadi oğlum. Hadi Alex'im. Aslansın Alex. Hadi bakalım. Aldım de, ne olur aldım de. Ben de abi de.
And then there was one.
Oh. Hallettik. Albayı da yedik.
We have less than an hour. What's next?
The last person responsible for all of this dies tonight.
If we make it out of here. You think you're ready?
I was made for this.
Oo.
Citadel Command, this is Captain Cross. Mission accomplished. I have Colonel Taggart in custody, ready for extraction.
Demek o konuşan oymuş. Vallahi mı?
Report. Taggart's order led directly to the collapse of the Central Blue Zone.
Oha.
Welcome home. Operation Red Light is over.
Allah Allah.
What about our men? The ones on the ground in Manhattan?
You didn't think I was that naive, did you? When you have a festering wound, you cauterize it. We'll be saving millions of American lives.
Aha. Selam kaptan. Merhaba.
I won't let you erase New York like you erased Hope.
Generalim.
We're six minutes out, and only I know the code.
Oha.
You were at Hope, Idaho. You took something from Elizabeth Greene. I know what Blackwatch has done. Because everyone I've killed, they're in me. They are me.
That's how you...
I've stopped this damn thing before. Stopped it dead. Hope Idaho is just a sacrificial lamb, necessary cruelty. Shoot anything that moves. No one comes in, nothing gets out.
Sir, the walkers have sealed themselves in the hospital. We have orders to liquidate the entire population.
The mother and child are now military assets. And I just made general officer.
Oha. Neler yapmışlar neler. Vay şerefsizler vay.
You bastard. You could have stopped all this. You let it happen.
Ne oluyor lan?
When the weapon detonates and they think the infection is cleansed, they won't be looking for me.
Aha.
And when I consume you, I'll be able to withstand even this.
Yok artık. Consume you derken beni nasıl yiyecek lan bu? Bu da beni görüyor. Allah belanı vermesin çirkinler çirkin. O göte bak lan. Aa, donu yokmuş bunun.
All hands on deck. All hands on deck.
Aha. Oğlum ne kadar çirkin bu, ne böyle?
In barn. This is not a drill.
Oo. Oo. İlginç. Şimdi ben bunu nasıl yok edeceğim? Oha lan. Oğlum bunun bir vuruşu benim on vuruşum lan. Oba. Bir dakika, burada şunu kullanmak lazım.
Target update. All points target update.
Tamamdır.
Hostiles on the Reagan upper deck. Targets will be marked.
Böyle alalım abi.
Approach count.
Can almak şart. Yalnız bu bizi yer lan. Al lan. Sana gelsin bu. Ben de sana gelsin nazlı yarim. Soktuk mu? Umurunda bile olmadı. Vallahi süpleme misin, sür, sürfeme misin, nesin kardeşim sen? Sen nasıl bir süplemesin ya? Kükleme bir dur. Bu hazırlanıyor yine abi, patlayacak. Beni de vurdu. Beni de vurdu, beni de vurdu. Beni de aldı götürdü, beni aldı, beni soktu çıkarttı bana.
This is Red Crown to all crew.
Aa kaçıyorlar vallahi.
We'll remain on station to coordinate.
The bomb.
Everyone else needs to abandon the Reagan right now. Support vessels to perform pickup duty and retreat to minimum safety. That is a general order.
Al lan.
Abandon the Reagan right now.
Yeter artık.
Any helicopters with open spots, please land and pick up crew and injured on the upper deck.
Vallahi bir saldırıyı patlattım inşallah. Sersemletiriz dedim ve sersemlettim abi. Hadi bismillah. Süpreme kardeş. Tependeyim ne olur öl artık. Hadi artık. Bak bir dakika diyor oyun zaten. Ne olur geber lan artık. Oğlum hayrına gebermeyeceksin ya lan. O kadar şey attık hadi. Geber artık. Geber artık. Ulan helikopter mi atacağım bir de pezevenk. Geber artık. Ne olur geber. Bak zaten bayağı zor oldun tamam. Hadi çok iyi oynadın hadi tamam. Tamam iyiydin hadi sen de iyiydin tamam. Tamam sen de iyiydin. Senin de fena olduğun yerler olmadı yani hadi. Abi sen neymişsin? Öl artık ya. Öl lan artık öl lan. Öl oğlum lan. Öl lan artık öl. Oh be. Hoy. Çok zorladı abi. Artık yiyelim şunu. Bittim de. Ne olur öldüm de. Öldü değil mi lan? Oy. Ne oluyor ben bir şey göremedim. Ha. Bir an dedim karardı ekran mı karardı? Ne oluyor? Oyun eski ya bayağı bir sıkıntısı var. Oo, şehrin ebesine atlanmış durumda. Süpremeyi de bağlamış nereye gidiyor lan? Allah Allah. Ha bombaymış lan ben süpreme sandım. <laughs> Süpremeyi yedi değil mi? Oh oh. Alex ölmedi. Nereden biliyoruz? Hadi tahmin edin bakalım. Aa bir karga.
Alex ölemiyor mu lan?
I looked for the truth.
Oha.
Found it. Didn't like it. Wish the hell I could forget it. Alex Mercer. The city suffered for his mistakes. For what he did at Penn Station. And whoever he was, that's a part of me. 'Cause when I close my eyes, I see the memories of a thousand dead men screaming as I take their lives. Moments I'll relive forever. What have I become? Something less than human,
Oo.
but also something more.
Evet, o finalmiş lan gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi prototipin de finaline şahit olmuş durumdayız. Oyun bitti. Continue diyelim bakalım. Gördüğünüz gibi acısıyla tatlısıyla aha.
One virus, three weeks. Millions dead.
İşim neredeyse bitti.
And I was there.
Ne kaldı ki, yapılacak iş mi kaldı lan?
My name was Alex Mercer,
Ha, şehirde şunları bunları toplarım falan gibisinden düşünüyor.
and my work is almost done.
Bir şey yok değil mi? Görev yok zaten. Yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ulan yalnız her yerdeler. Beni bir yakalarlarsa var ya. Oğlum bunlar beni görmemeli var ya. Beni görmemeli. Memeli mi memeli. Görmemeli. Oku çakacağım kafasına beni görenin. Şu an plan... Aha. Arkadaş silahım da yok. O okula geziyorum Erol gibi. Erol en azından biliyor ne yapacağını. Benim ağzıma sıçarlar şu an görürlerse. Okey. O ne lan?